Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Cahit Zarifoğlu imzalı Korku ve Yakarış adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Ketebe Yayınlarından çıkmış bir kitap. Arka kapağındaki şiirden bir bölümle devam edelim. Sıcak ilişkiler adına davet alıyorum. Biraz kan ve ilik hızlandırıcı olarak. Kardeşim dedim. Acılarıma da kardeş olur musun? Baltasını havaya kaldırdı. Yükselemezdi daha. Söyledim. Haydi acılar, haydi az daha. Dedim kardeşim, omuz başlarımdaki şu yara ormanların serin gölgesindeki papatya değil. Arif bir bilinçle yürürken oldu yüce buyrukla. Böylesine diyor Cahit Zarifoğlu. Cahit Zarifoğlu bildiğiniz üzere Yedi güzel adamdan biridir. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Korku ve Yakarış benim Cahit Zarifoğlu'ndan okuduğum ilk kitap oldu. Ancak Zarifoğlu'nun şiirlerini biliyorum. Fakat kitap düzeyinde ilk defa okudum. Bu kitap 133 sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta aşk, at, baba, çocuk, çöl, deniz, eşya, hayat, insan, kuş, mücadele, özlem, sahil, sevgi, yalnızlık ve yaşamak gibi temalarda şiirler yer alıyor. Kimi zaman bentlerin tercih edildiği şiirlerde, kimi zaman biçimsel olarak daha çok anlama dayalı ve felsefi uzun şiirlerin tercih edildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Zarifoğlu'nun duygu yüklü şiirlerinde insan ve mücadele gibi konularda altı çizilesi birçok mısraya imza attığında görmemek imkansız. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Cahit Zarifoğlu, Korku ve Yakarış. 13. Rahmetinden baygınım, hastayım bakışlarına. 15. Yaşlı saray eşyaları yalnızlıktan eskiyor. 16. Sen sevgileri göğüsle ve ne olur anla. 17. Çok bal döktün, yine yaktın gemileri. 18. Yüklenip geliyor gökyüzü, evimizden yeryüzümüze. Dilimize onur veren kelime. 18. Eline bir dudak inziva al, göster onlara. Belgele sevişebildiğini aklın. 19. Biziz. Şimdi görünen artık salındayız aşkın. 20. Sensin bana, sanki kendimden bana, içimden tüten. 21. Sensin yüzen geceye yeryüzü. 25. Korkulu bir mutluluk tırmanıyor iklimleri. 31. Dünya arkada bırakıldı. 33. İskeleti havlar mı bir insanın? Gördüm. 33. Taradılar uykumun saatlerce uzun saçlarını.
36. Düştümse eğer sana bakarken düştüm. 43. Şimdi üzgünüz arkadaş, yolumuza çıkmayın, üzgünüz. 45. Dünya bu olamazdı. 51. Dizimdeki dermansızlık bu yaşın alameti değil. 52. Başın çok yükseklerde, eğil selvi boylu. Eğil de bir kez nasıl bir şeysin göreyim. 62. Bir gün ister istemez karşısında olacaksın kaçtıklarının. 64. Baktım ki işgal gözlerin. 64. Bilirem aydınlık için karanlık da gerekli. 71. Nasılsın? Cevap veriyorum, bulanık. 74. Hayır, bu bir yemek saati değil. Bir kuşlar kafilesi akıyor buluşma saatleri. 79. Her haykıranın takıldın ardına, eğildin her rüzgarda. 80. Aşk ki bizim berrak gökdelenimizdir. 88. İliklerime kadar ürperiyorum karşında. 95. Dinliyorum hüznünü sendeki güzelliğin. 96. Zirvesine göz koyduğum dağlara bak, koşup takıldığım çitlere bak. 99. Allah'ım yol boyunca bırakma elimi, düşerim sonra. 101. Bir salkım üzüm dudakların. 121. Çiçek tozu üstümüz başımız. 122. Elimle kendi elimi tutuyorum. Yan yana gidiyormuşum gibi kendim. 127. Ve kimsemiz olmadan oturacağız kıyısında ayrılığın. 128. Kader hep erken, zaman hep geç. 131. Hırsından ağlarken sahilde kayalar, kuvvetli bir baş ağrısı bir ceset bıraktı sahile dalgalar. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere sürekli bir hüznün olduğunu söyleyebiliriz. Şu şekilde bir sayfayı da sizlere göstereyim. 94 ve 95. sayfalar notlar almışım, soru işareti bırakmışım. Altını çizdiğim bazı mısralar bulunuyor. Kitabın kapağını beğendim. Cahit Zarifoğlu'nun bir görseli yer alıyor. Kırmızı bir fon üzerinde. Ketebe son zamanlarda Cahit Zarifoğlu'nun kitaplarını basmaya başladı. Güzel de olduğu kanaatindeyim. Birkaç kitabını daha aldım. Önümüzdeki günlerde okumayı planlıyorum. Peki bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap en az üniversite 1. sınıf düzeyinde okuduğu şiirlerde kafiye ya da şekil gibi özelliklere takılmayan, özellikle hüzünlü şiirler okumak isteyen, derin şiirler okumak isteyen, sarsıcı, yamultan şiirler okumak isteyen şiir severlere rahatlıkla hitap eder. Cahit Zarifoğlu imzalı Korku ve Yakarış adlı bu kitap. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.